Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle Minecraft'tayız arkadaşlar. Minecraft'ta Cubecraft'tayız ve Skywars oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni gerçekten ve gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Ve videoyu sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Çünkü gerçekten ne oldu be? Gerçekten izlenmeler açısından fazla izlenmiyor yani. İzleme ortalaması çok düşük. Yani 1 dakika ve 30 saniye oluyor. Yani videoyu sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Yani gerçekten <laughs> videoyu sonuna kadar da izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü fark edince bunu çok üzüldüm abi. Videolarım niye izlenmiyor yani? Sadece görüntülenme alıyor ama izlenmiyor yani videolarım arkadaşlar. O yüzden videoları da izleyelim sonuna kadar. Bugünkü konumuz FPS gösteren pack. Şöyle gördüğünüz üzere şu an 60 FPS alıyorum sabit. Bu bazen düşüyor, bazen artabiliyor. Birazcık net de değil. Ama hiç yoktan yine gösteriyor mu gösteriyor. Yani güzel bir hissiyat veriyor açıkçası. Kanka ben sana şey yapayım. Tamam, sen bir dakika. Ya güzel bir hissiyat veriyor yine açıkçası arkadaşlar. Gördüğünüz şunları yiyince tık diye burada çıkıyor. Eskiden çıkıyor muydu bilmiyorum ama şu an çıkıyor yani. O da test pack'le alakalı falan olmuş. Başka bir yerden bir şey yedi. Yine başka bir yerden bir şey yedi. Ha, diğer taraftan. Kanka ben seni de alacağım o halde. Bir dakika, şunu kıralım. Seni de bir kıralım kanka. Hoppa. Hani şey sanmayın kendinize, aslan parçası. Şunu şuradan alalım. Keskinlik. Tamam, aynıymış. Oo, bu daha iyi. Ses mi geldi? Yok ama geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Okum olsaymış keşke ya, yayım yani. Bir. İşte bunu sevmiyorum. Arbalet çok şey. Abi okum var, yayın var senin ya. Senin kafan rahat ki. Aşağı düşürme, aşağı düşürme, aşağı düşürme. <gasps> Korktum. Çok korktum. Kanka ne yapıyorsun yani? Bak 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 bak. Kıyamam ya. Çok masum da oynuyor ama. Kanka masum oynayana acınmaz vallahi. Kusura bakma. Yani sen öleceksin benim ellerimde. Hatta senin tüm eşyalarını ben alsam daha iyi olacak. Neyse öldürdüm. Yani videoları sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Hiçbir eşya bana vermedi değil mi? İyi vermiş. Videoda sonuna kadar izleyelim. Gerçekten daha iyi olur yani. Çünkü izlenmeler yüksek yani. Videolarım izlenme alıyor. Ama izlenmiyor. Yani videoya giren kişi ortalama ilk bir dakikasında çıkıyormuş. Onu görünce vallahi bayağı üzüldüm yani açıkçası öyle olduğunu görünce. Çünkü eskiden bu daha da yüksekti. İstatistikler hani 3-4 dakikayken şu an 1 dakika 30 saniye falan yani. Çok fark var yani. Hani izlenme açısından biraz, kitle açısından da biraz toparlasak da o yine de fark çok büyük var arkadaşlar gerçekten yani.
Kanka tık. Lan nasıl vuramam? Ya bırak da geleyim arkadaş işte ya. O PvP'sine girmek istemiyorum. Geçen merhaba Katniss satmıştım ama çoğu kişi 6. dakikada izlemediği için <laughs> yüksek ihtimal görünmüyordur. Yani o yüzden öne kadar izleyin arkadaşlar. Çok sıkıcı oldu şu an kanka. Videoyu iptal etmek istemiyorum. Tamam, bu kadar sıkıcı da olmasını da istemiyorum. Zaten daha birisi daha var zaten. Daha onu bulacağız. Hadi görüşürüz. Hoppa, bu kadar basitsin yani. Diğer adam da ortadaymış. Tamamdır. Kanka sen pustun da. Ya gördüm seni. Ha, tamam oradaymış. Pusmamış aslında. Çok özür dilerim. Günahını aldım senin. Ay sen elmas chestplate falansın ha. Sen bir tık kas... Lan ne yapıyorsun abi oradan? Yo, can da gitmiyormuş ki. Hadi görüşürüz. Maçı da kazandık arkadaşlar gerçekten. Diğer partta karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım part nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Yine güzel bir map'liyiz. Hemen hemen başlasın diye aksaklık çıktı. Şu an bu video şey olacak yani. Efsane video olacağına inanıyorum. Bir dakika bir dakika. Kanka şöyle şunları alalım. Tamam. Şunu alalım. Hadi. Kanka ver artık. Lütfen hızlı rush yapmak istiyorum, tamam mı? Bak ben bundan zevk alıyorum oyun oynarken. İzleyici de bundan zevk alacağı için hani her önüne gelip darma duman edip hızlı olmak yani en önemlisi bu açıkçası. Kanka giy şunu, tamam. Bana mı geliyorsunuz? Yok. Tamam o zaman ortaya gidelim biz sakin sakin. Dur dur, hiç şey yapmaya gerek yok. O dursun orada. Belki ben bir şeyde kullanacağım onu. Burada 29, o keskinlik 1. Keskinlik 2'yi aldım. Tamam. Tamam. Bu kadarlık yeter. Zaten diğerlerine bakmayacağım çünkü neredeyse hepsi aynı. Kanka sen ne yapıyorsun? Dur hatta. Gidecek misin? Tamam gidiyor. Düştün mü? Tamam. Seni düşürdüm. Bu birinci kilimiz. Bakalım diğer adamlar nerede? Kanka şu topla topla topla. Ortada hiç yok mu? Şurada var. Şurada kapışıyorlar şu an. Ben şunlara gideyim. Aa, hepsi oradaymış. Ayda. Bir orada tuzağa düştü. Bir orada. Hop, ben Nazlı'ya gidiyordum dümdüz giderken. Dur artık. Nasıl map? Hadi. Tamam. Arkadaş her önüne gelen pusuyor ki ya. Valla. Ya daha 4 kişi var ya. Kazanınca nasıl bir XP veriyor bilmiyorum ama daha 4 kişi var yani. O kadar önemli değil mi kazanmak abi? Tadını çıkarın yani şu oyunun, gelin de hadi. Darmadağın edeyim size. Acıma yok abi. Var mı başka bir şey abi? Arbelet. Neyse arbelet dursun hadi.
Hayır. Of, korktum yani, öleceğim sandım. Çok korktum. Bir kişi kaldı şu an. En mantıklısı bu arada var ya, şunu yapmam en mantıklısı. Hemen yiyeyim şunu. Tamam, bu daha da mantıklı. <laughs> Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü kanka diğer adam tam ortada. Harbi tam ortadaymış herif. Yani şuradaki kırık köprülerden şöyle bu adama gideceğiz. Niye herkes ayrı bir yerde ve niye bu maçlar o kadar uzun sürüyor? 4 dakika 5 dakika sürüyor bir tane maç. Eğer kazanıyorsan tabii. Ve senin gibi rush'lı birisi yoksa. Genellikle onlar telefondan oynamıyor da. Neyse. Of. Görmeden darmadağın ettim bu arada. Kanka. Hayır. Tamamdır. Vallahi bu maçı da çok efsane kazandım. Neyse diğer partta karşınızdayım. Diğer partta karşınızdayım. O map'ın o şeyin zararı olmaz abi. Hani bir defadan ne olacak sanki? Hemen şunları alalım. Tamam. Oo. Noob adam rush'lı çıktı da. Kanka ne yaptım ben öyle be? Hiçbir şey de yok aslında sende. Aşağı falan düşürmeye çalışacaktı ama benim gazabıma uğradığı için hiçbir şey yapamadı. Üzüldüm vallahi şu an noob arkadaşa. Zamanında ben de öyle bir şey yapmıştım. <laughs> Noob skin'i kuşanıp millete bir rush'lıyordum. Ah be eski zamanlar. Bir dakika bir dakika şu yapalım. Eğer böyle pack'leri şey yapmak istiyorsanız, almak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında Discord'umuz var. Discord'umuza gelip oradan değerli abone rolünü alıp hepsine erişebiliyorsunuz yani bir sıkıntı olmuyor. Tık diye indiriyorsunuz hatta otomatik eğer şeyseniz iOS falansanız da direkt sizi Minecraft'ta atıyor vallahi, herhangi bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Ondan yana bir endişeniz olmasın yani. Abi bak ben the şeyin the hive ne alaka? Craft'ın bu olayını hiç sevmiyorum ya. Hani chestler ağırlıklı çok aynı. Bir farkı yok ki hiçbir şeyin birbiriyle. Çok aynılar yani. Şöyle ortaya gidelim o zaman. Çünkü orta da aynı. Ortanın da bir farkı yok ki. Kanka hop bir dakika ne oldu be? Aa şeymiş o, pardon pardon. Bu böyleyse neyse dur. Sana ben geliyorum. Kanka gittin sen ya. Git yani, gitmen gerekiyor. Bunu da aldık. Tamam. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu maç da iyi. Hemen şöyle şey yapalım, alalım. Oo. Bak tamam, bak bunlar iyi gibi sanki. Ve kürek ne alaka mesela? Ortadan zaten aa ateş boyutu kılıcı. Kuşan.
Göremezlik hiçbir şeye yaramıyor. Yine o kılıçtan. Yine kuşandım. Başka da bir şey yok. Aa, şu kar topunu alalım. Tamam. Kanka şunu bir kuşan, şunu bir kuşan. Şu an oyunun en tankı benim yüksek ihtimalle. Aynen. Bu ne kılıcı? Ateş boyutu kılıcı falan mı? Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Şöyle alalım. Hoppa, sen çok hızlı gittin. Lan siz takım mısınız? Gen gittin. Kanka o kadar oynadıktan sonra şu maçı sana asla ölsem vermem. Biliyorsun değil mi? Bu maçı sana vermeyeceğim. Bu maçı gerçekten sana vermeyeceğim. Çünkü hak etmiyorsun abi. Hak etmiyorsun. Öl işte. Böyle ölürsün abi. <laughs> Hak etmiyorsun çünkü. Neyse hemen şöyle hemen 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 diğer maçımıza girelim. <sighs> Direkt ne oluyor be? Lan bug'a girdim. Aşağı atlayabiliyor muyum? Kalk. Kalk. Ah be. Yanlışlıkla bug'dan çıktım az önce. Aa, yine aynı map. Çok hızlı rush yaptıkları için bırak şunu ya. Ne oluyor lan? Yukarıdan aşağı kar düşmüştür. Tamam. Alabileceğimi aldım açıkçası. Ben rush yapmak istemiyorum şu an. Pek kendimi rush durumunda hissetmiyorum. Çok halsiz hissediyorum. Siz bana rush yapın, ölün abi. En mantıklısı yani. Ben hiç uğraşmayalım birbirimizle. Şuna baksana ne kadar uzaktan koyuyorum bloğu. Gerçekten Bedrock biraz şey ya. Karmaşık yani. Çok karmaşık. Tamam. Çok bariz de öleceksin zaten. Abi şunu kapat. Öl artık. Öl artık. Oo, çok, çok yakındı. Çok yakındı. Bir dakika. Şunu al. Şunu al. Keskinlik. Oo, keskinlik bunun çok iyi. Tamam. Şu an çok iyi. Çok iyi şu an. Şu Golden Apple'ı yiyelim. Canımızı çok hızlı bir şekilde dolduralım. Tamam. Canımız da doluyor. Buradan başka ne alabiliriz? Şunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Tamam. Suyu zaten varmış da. Pek de önemli değil olup olmaması. Şöyle. Şu an nereye gittim hakkında hiç fikrim yok. Şurada bir tane adam var. O şey karı değildir inşallah. Ha, güzelmiş, aldım. Beni görmedim hala.
Hayır. Hayır. Abi hayır. Görmedim onu. <laughs> Ya onu ben alırdım ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri unutmayın. Dediğim gibi eğer FPS veya bu test pack'lere erişmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmında Discord'umuz var. Hızlı bir şekilde Discord'umuza gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.